Tarihte bilinen ilk Türk devleti hangisidir? Asya Hun Devleti. Asya Hun Devleti'nin ilk hükümdarı kimdir? Teoman. Asya Hun Devleti en parlak dönemini hangi hükümdar döneminde yaşamıştır? Mete. Asya Hunlarının önünden batıya kaçan kavimlerin oluşturduğu harekete ne ad verilir? Kavimler göçü. Tarihte Türk ismini kullanan ilk Türk devleti hangisidir? Göktürk. Tarihte bulunan ilk Türkçe yazılı belge nedir? Orhun Kitabeleri. Orhun abideleri hangi Türk devleti zamanında dikilmiştir? İkinci Göktürk yani Kutluk. Türklerin kullandığı ilk alfabe nedir? Göktürk alfabesi. İlk Türk devletlerinin inandığı din nedir? Gök Tanrı dini. Tam anlamıyla yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti hangisidir? Uygurlar. Çin Seddi hangi ülkenin saldırılarını önlemek için yapılmıştır? Asya Hun Devleti. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti hangisidir? Avrupa Hun Devleti. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti hangisidir? Avarlar. İlk Türk devletlerinde devlet işlerinde yardımcı olarak bulunan meclisin adı nedir? Kurultay. İlk Türklerde zafer ve bayramlarda düzenlenen büyük şenliklere ne ad verilirdi? Toy. İlk Türk devletlerinde ölüler için yapılan törenlere ne ad verilirdi? Yu. Türklerin geleneksel savaş taktiğinin adı nedir? Hilal taktiği. Bu taktiğe aynı zamanda Bozkurt, Turan, Sahte Ricat taktiği de denilmektedir. Türkleri ana yurdu olan Orta Asya'dan göçe zorlayan devlet hangisidir? Çin. Türkler İslamiyet'i hangi olayla kabul etmiştir? Tavas Savaşı. Tarihte kurulan ilk Türk İslam devleti hangisidir? Karahanlılar. Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı kimdir? Gazne hükümdarı Sultan Mahmud. Anadolu'ya sefer düzenleyen ilk Türk devleti hangisidir? Hunlar. Anadolu'yu yurt edinmek amacıyla Anadolu'ya yapılan ilk düzenli akınlar hangi devlet ve hükümdar döneminde gerçekleşmiştir? Büyük Selçuklu Devleti, Çağrı Bey dönemi. Selçuklularla Bizans arasında gerçekleşen ilk savaş hangisidir? Pasinler Savaşı.
Anadolu'nun kapılarını Türklere açan savaş hangisidir? Malazgirt Meydan Muharebesi. Büyük Selçuklularda toprağa bağlı askerlik sisteminin adı ve bu sistemin kurucusunun adı nedir? İkta sistemi, Vezir Nizamülmülk. Vezir Nizamülmülk'ün devlet yönetimi konusunda bilgi veren eserinin adı nedir? Siyasetname. Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkılış sürecine sokan savaş nedir? Katvan Savaşı. Selçuklularda hükümdar çocuklarına ne ad verilirdi? Melik. Osmanlı'daki adı ise Şehzade'dir. Selçuklularda hükümdar çocuklarına devlet yönetimi konusunda bilgi vermek amacıyla görevlendirilmiş tecrübeli devlet adamlarına ne ad verilirdi? Atabey. Osmanlı'daki adı Lala. Selçuklu ve Osmanlılar'da sancakların güvenliğinden sorumlu ordu komutanlarına ne ad verilirdi? Subaşı. İlk Türk denizcisinin adı ve kurduğu beyliğin adı nedir? Çaka Bey. Çaka Beyliği. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu kimdir? Süleyman Şah. Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesi, yani Türklerin Anadolu'ya kesin olarak yerleşmesi hangi olayla gerçekleşmiştir? Miryokefalon Savaşı, Anadolu Selçuklu Devleti dönemi. Tarihçiler bu savaşın arkasından Anadolu'dan Türkiye olarak bahsetmeye başladılar. Anadolu'da Selçuklu Devleti en parlak dönemini hangi hükümdar döneminde yaşamıştır? 1. Alaaddin Keykubat. Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıkılış sürecine sokan savaş hangisidir? Köse Dağı Savaşı. Türkçeyi resmi dil ilan eden ilk Türk devleti ve hükümdarı hangisidir? Karamanoğulları, Hükümdar Karamanoğlu Mehmet Bey. Osmanlı Devleti'ne ilk katılan beylik hangisidir? Karesioğulları. Osmanlı Devleti'ne son katılan beylik hangisidir? Dulkadiroğulları. Belirli meslek gruplarından olan esnafların bir araya gelerek oluşturdukları teşkilatın adı nedir? Lonca Teşkilatı. Lonca teşkilatlarının bir çatı altında toplanmasıyla oluşmuş esnaf ve zanaatkarlar teşkilatının adı nedir? Ahilik Teşkilatı. Taç Mahal hangi ülke hükümdarı tarafından yaptırılmıştır? Babür hükümdarı Babür Şah. Kimin adına yaptırılmıştır? Karısı Mümtaz Mahal adına. Hangi ülkede bulunmaktadır? Hindistan, Agra şehri. Türk dilinin Farsçadan üstün olduğunu göstermek amacıyla Alişir Nevai tarafından yazılan iki dilin karşılaştırılması anlamına gelen eserin adı nedir? Muhakemetül Lügateyn. Osmanlı ile Bizans arasında yapılan ilk savaş hangisidir? Koyunhisar Savaşı. Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti neresidir? Bursa, Orhan Bey dönemi.
Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu kimdir? Ahi Evran. İlk Osmanlı parası hangi hükümdar döneminde basılmıştır? Osman Bey. Osmanlı Devleti ilk donanmaya hangi hükümdar döneminde sahip olmuştur? Hangi beyliğin Osmanlı'ya katılması ile? Orhan Bey, Karesioğulları'nın. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de kazandığı ilk toprak parçası neresidir? Çimpe Kalesi, Orhan Bey. Osmanlı'da yaya ve müsellemlerden oluşan ilk düzenli Osmanlı ordusu hangi hükümdar döneminde kurulmuştur? Orhan Bey dönemi. İlk Osmanlı Medresesi hangi hükümdar döneminde nerede kurulmuştur? Orhan Bey döneminde İznik'te kurulmuştur. Osmanlı'da ilk divan teşkilatının kurulması ve vezirlik teşkilatının kurulması hangi hükümdar dönemindedir? Orhan Bey dönemi. İlk vezir Alaaddin Paşa. Osmanlı Devleti ile Haçlılar arasındaki ilk savaş hangisidir? Sırp Sındığı Savaşı. Osmanlı Devleti'nin ikinci başkenti neresidir? Edirne.